YouTube kanalımdan hepinize sevgiler, selamlar. Öncelikle mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğeneceğiniz narlı harika bir lokum tarifi hazırladım. Bu lezzetli tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyor. Hemen yapımına geçiyorum. Bu tarifte bir tane büyük boy nar kullandım. Benim kullanmış olduğum nar oldukça büyüktü arkadaşlar. Kabuklarını soyup tanelerini ayıkladım. Ezerken sıçramaması için ince uzun bir kabın içerisine alıp doğrayıcıyla ezip püre haline getirdim. Elekten geçirip tanelerinden ayırdım. Üzerindeki köpükleri kaşık yardımı ile alıp tam ölçü vermek adına bardağa döktüm. Tam olarak 1 su bardağı nar suyumuz oldu arkadaşlar. Üzerine 2 yemek kaşığı tepeleme mısır nişastası ve 1 çay bardağından bir parmak eksik toz şekerimi ekleyip güzelce karıştırıp orta ateşte kaynayana kadar sürekli karıştırarak koyulaşmasını sağladım. Gördüğünüz gibi koyulaşmaya başladı. Karıştırmaya devam ediyorum. Ocağımın altı kısık. İyice sakız kıvamına gelince içerisine 1 çay bardağı iri dövülmüş ceviz ekledim. Ve şöyle 1 dakika kadar karıştırıp fokurdamasını sağladım. Kaynadıkça iyice koyulaşıp kıvam alacak arkadaşlar. Kolay çıkması için tabağımın içerisini streç ile kapladım. Ve sıcağı sıcağına tamamını içerisine döküp spatula ile eşit bir şekilde yayıp düzledim. 15-20 dakika kadar dışarıda beklettim. Sonrasında buzdolabına alıp yarım saat orada dinlenmesi yeterli geldi. Tarifimi tam da buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına beni nerelerden izlediğinizi yazarsanız varlığınızdan haberdar olmuş olacağım. Dinlenen lokumum servise hazır arkadaşlar. Altına üstüne mısır nişastası eleyerek dilimleyip servis ettim. Bizler tadına bayıldık arkadaşlar. Kesinlikle gönül rahatlığı ile deneyebileceğiniz harika bir lokum tarifi.
Sizlere şöyle yakından da göstermek istiyorum. Ben hemen şöyle tadına da baktım. İnanılmaz güzel. Bu lezzetli tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak adına kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Bir tarifimin burada sonuna geldim. Bir sonraki yeni yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.